Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kız çocuklarımız için bu görmüş olduğunuz yaka tarifini paylaşacağım sizlerle. Yapımı oldukça kolay, çok hızlı ilerleyen bir model. Şöyle bakın. Ben çok severek çalıştım. Şöyle düğmeli. Şöyle bakın, yakından da göstereyim size. Çocuklarınıza yapabilirsiniz. Anneanneler, babaanneler torunlarına yapabilir. Hediye olarak yapabilirsiniz. Eğer benim gibi örgü örmeyi seviyorsanız ve aktif olarak satışını yapıyorsanız örüp satışını da yapabilirsiniz. Ben çok severek çalıştım bu modeli. Şimdi sizlerle yapımını da paylaşacağım. Hazırsanız hep beraber başlayalım. İp olarak bebe yünü kullanacağım arkadaşlar. Alerji açısından herhangi bir sıkıntı yaşamamak adına anti peeling özelliğe sahip bir bebe yünü vardı elimde. Paketini yeni açtım, onu kullanacağım. Ama farklı iplerle de çalışabilirsiniz. İlla bebe yünü olmak zorunda değil. Tığ olarak da bu sefer küçük bir numara 2 milim bir tığ kullanacağım. Çünkü örgümün sıkı ve böyle tok durmasını istiyorum. Yani şöyle kalıp gibi durmasını istediğim için, salaş durmasını, bol durmasını istemediğim için küçük bir tığ kullanacağım. Evet, öncelikle başlangıç düğmemizi atıyoruz ve bunu saymıyoruz. 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımıza doladık ve birinci zincirimizin içerisine batıyoruz ve bir tane ilmek çıkarıyoruz. Tığımızda 3 tane ilmeğimiz var. İkisini birlikte alıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Yani buraya bir tane ikili trabzan yapmış olduk. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aldık ipimizi. Bu sefer şu en son çektiğimiz zincirin tepesine batıyoruz ve yaptığımız ikili trabzanın da tepesine batıyoruz. Yani ikisini birlikte alacağız. Şu şekilde. İkisini birlikte aldım. Bir tane ilmek çıkardım. Tığımda 3 tane ilmeğim var. İkisini birlikte aldım.
Ve ikisini birlikte aldım. İkili trabzan yapmış oldum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi aldım. Çekmiş olduğum 3. zincirin bir önceki 3. zincirin tepesine batıyorum ve yapmış olduğum ikili trabzanın tepesine. Bakın zaten tığınızı soktuğunuzda buraya direkt karşı tarafa kendisi gidiyor. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. İkisini birlikte aldım. İkisini birlikte aldım. İkili trabzan yapmış oldum. Bakın şöyle ortası boş yuvalar yapmış oluyoruz buraya. Bir kere daha göstereyim. 1, 2, 3 zincir çektim. Aldım ipimi. Bir önceki çekmiş olduğum 3 tane zincirin tepesine ve ikili trabzanın tepesine. Tığ zaten iter itmez ikisine de giriyor. İlmek çıkardım. İkisini birlikte aldım. İkisini birlikte ikili trabzan yaptım. Bu şekilde bu yuvalardan şu anda 4 tane yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4. Bu şekilde bu yuvalardan 33 tane yapacağız arkadaşlar. Ben 33 tane yapayım. Tekrar sizlerle buluşalım. Evet arkadaşlar, ben 33 tane kutucuğumu yaptım. Geldim. Bu benim yaptığım sayılar 7-10 yaş arası kız çocuklarına uygun. Ama siz daha küçük bebeklere yapacaksanız buraları 33 değil de mesela daha düşük yapın. Bebeğinizin boynunu ölçün böyle şu şekilde mesela. Bakın nasıl bebeğinizin boynunda nasıl rahat duruyorsa onun boynunu sıkmadan böyle biraz da boşluk bırakarak o şekilde sayıları arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Burası düğme iliğimiz olacak arkadaşlar. Bakın şurası. Şöyle tutayım. Şurası düğme iliğimiz olacak. Benim düğmem küçük olduğu için 5 tane zincir bana yeterli geldi. Siz daha büyük düğme dikecekseniz veya daha küçük dikecekseniz ona göre bu sayıyı azaltabilir veya artırabilirsiniz. İpimi doladım tığıma. Yapmış olduğum ilk kutucuğun içerisine hemen 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın ilik yerimiz de zaten oluşmuş oldu burada. Herhangi bir zincir çekmiyorum. Tekrar ipimi doladım. Sıradaki kutucuğumun içerisine 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Arada herhangi bir zincir yok. Tekrar sıradaki kutucuğumun içerisine 1, 2 ve 3. Aralarda hiçbir şekilde zincir çekmiyorum. Her kutucuğun içerisine sıra sonuna kadar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonunda tekrar buluşacağız arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar bütün kutucukların içerisine 3 tane ikili trabzan yaptım. Sıra sonundaki kutucuğumun içerisine de yaptım. Şimdi ipimi tekrar tığıma doladım. Başlangıçta bir başlangıç ilmeğimiz vardı. Onun içerisine batarak bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tekrar tığımıza ipimizi doladık. Şu boşluğa değil de hemen trabzanların arasındaki boşluğa batıyorum ve bir tane ikili trabzan. Tekrar aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan. Tekrar aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan. Toplamda 3 tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Yine ipimi aldım. Tığıma doladım. Herhangi bir zincir yok. Bu örgüde, bu modelde aralarda hiçbir şekilde zincir yok arkadaşlar. Sadece trabzanlar var. Sıradaki üçlü trabzanımın 3 tane ikili trabzanımın arasına batıyorum ve tekrar bir ikili trabzan ve bir ikili trabzan daha, tekrar bir ikili trabzan daha. 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. Tekrar aldım ipimi tığıma. Sıradaki 3 tane trabzanın arasına 1, tekrar 2 ve tekrar 3. 3 tane ikili trabzan grubu yaptık. Buraya, buraya ve buraya. Şimdi arttırma yapacağız. Tekrar aldım ipimi. Sıradaki boşluğa 1, 2, 3 ve 4. Bu kez 4 tane yapmış olduk. 3 tane, 3 tane, 3 tane, dördüncü de 4 tane yapmış olduk. Tekrar şimdi yine yandakine 1, 2 ve 3. Sıradakine tekrar 3 tane.
3. Sıradakine tekrar 3 tane. 1, 2 ve 3. Şimdi sıradakine 4 tane. 1, 2, 3 ve 4. Sıra sonuna kadar 1, 2, 3 tane ikili trabzan, bir tane dörtlü ikili trabzan. 1, 2, 3, 3 tane üçlü ikili trabzan, bir tane dörtlü ikili trabzan şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarladım. Bakın yakamız şekil almaya başladı bile, hemen ovalleşmeye başladı. Sıra sonunda 4 tane trabzan denk geldi. Onu da yaptım. Şimdi şu 3 tane en başta trabzan yapmıştık bir önceki sırada. Onun üçüncüsünün tepesine batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve örgümü tekrar çeviriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. Buraya hiçbir işlem yapmıyorum. Şuraya yine tekrar trabzanların arasına 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar sıradakine 1, 2, 3. 2 tane üçlü trabzan grubu yapmış oldum. 1 ve 2. Şimdi 3. sırada 3. bölümde 4 tane yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Alt sırada 3 tane üçlü yapıp dördüncüyü dörtlü yapmıştık. Burada da 2 tane üçlü grup yapıp üçüncüyü dördüncü yaptık. Dördüncüden sonra sıradakine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Birinci grubumuzu yaptık. Şimdi sıra ikinci grubumuzda. 1, 2 ve 3. Şimdi tekrar yine 4 tane yapacağız. 2 tane 3 trabzan, bir tane 4 trabzan.
Bakın 1 2 tane üçlü grup, 1 dörtlü grup, 1 2 tane üçlü grup, 1 dörtlü grup. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim. Sıra sonunda tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet, üçüncü trabzan sıramızı da bitirdik. Yine bakın bir tane dörtlü, iki tane üçlü grup, bir tane dörtlü, iki tane üçlü grup şeklinde yaptım ve sıra sonunda üçlü grubumuz denk geldi. Bir önceki sıra sonunda yaptığım gibi 3 tane trabzanın üçüncüsünün tepesine batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Yine ipimi doladım. Buralara hiçbir şey yapmıyorum. Sıradaki trabzan boşluğuna 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bakın. Şurada da şöyle bir ovalleşme oldu. Tekrar sıradakine 1, 2, 3, 4. Bu sefer 4 yaptım. Sıradakine 1, 2, 3 yaptım. Bir sonrakine 4 yapacağım. Bu sırada 1, 3, 1, 4, 1, 3, 1, 4 şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bakın bir tane üçlü grup, bir tane dörtlü grup, bir tane üçlü grup, bir tane dörtlü grup. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ederek Evet, bu sıranın da sonuna geldim arkadaşlar. En başta söylediğim gibi başlarken bir grup üçlü, bir grup dörtlü, bir grup üçlü, bir grup dörtlü trabzan şeklinde sıra sonuna geldim. Sıranın sonuna da dörtlü grup denk geldi. Yine diğer sıraların sonunda yaptığım gibi bir önceki sıranın en baştaki üçlü trabzanın başına bir tane ikili trabzan yapıyorum ve örgümü çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya 1, 2 ve 3.
Sıradakine 1, 2, 3 ve 4. Bir sonrakine 1, 2, 3. Bu sıra bir önceki sıranın aynısı arkadaşlar. Bir grup üçlü, bir grup dörtlü, bir grup üçlü, bir grup dörtlü. Bir önceki sıradaki sayıların aynısını bu sıraya da uygulayacağız. Tekrar sıra sonunda buluşacağız. Evet, bu sıramızın sonuna da geldik. Yine bir üçlü trabzan grubu, bir dörtlü trabzan grubu yaptık. Ve sıra sonunda yine bir tane ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektik ve bir üst sıraya döndük. Bu sırada arttırmamız değişecek arkadaşlar. Yine aynı yere, buraya dokunmuyorum. Sıradaki trabzanların arasına 1, 2, 3 ve 4. Bu sefer 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıradakine geçtim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buraya da 5 yapıyoruz. Bir tane dörtlü grup, bir tane beşli grup. Şimdi sıradakine tekrar dörtlü grup yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Sıradakine ise beşli. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıra sonuna kadar bir dörtlü grup, bir beşli grup şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda tekrardan buluşalım arkadaşlar. Evet, bu sıramızı da bitirdik yine arkadaşlar. Bir tane dörtlü grup, bir tane beşli grup yaparak sıramızın sonuna geldik. Yine sıramızın sonunda bir tane ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektik ve örgümüzü çevirdik. Bu şimdi son sıramız olacak, artık bitiriyoruz. Bu sıramızda Her boşluğumuzun içerisine 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 4 ve 5. 5. yaptım. Bir sonraki boşluğuma 1 2 3 4 ve 5. Bir sonrakine 1 2 3 4 ve 5. Sıra sonuna kadar bütün boşluklarımızın içerisine 5 tane ikili trabzan yapalım. Ondan sonra süsleme kısmımıza geçelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Artık yakamızı bitiriyoruz. Yine en son bir önceki sıramızdaki üçlü trabzanımızın tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyoruz ve bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Bu ipimizi biraz uzun tutalım. İçeride gizleyelim onu. İğne yardımıyla veya tığ yardımıyla olabilir. Evet arkadaşlar, bakın burası en başta başladığımız yer. Trabzanlarımız düz bize bakıyor. Burası da aynı şekilde yine yakamızın ön kısmı burası olacak. İplerimizi arka tarafa doğru gizledim. Daha sonra onları yürüterek keseceğim. Süslememde de diğerinde olduğu gibi papatyaları ve yaprakları kullanacağım. Bunların yapımını bir önceki videoda paylaşmıştım sizlerle. Bunları bu şekilde hazır poşetli şekilde dolap hesabımda satışını yapıyorum arkadaşlar. Siz hiçbir şekilde uğraşmıyorsunuz. Tişörtlerinizi, çantalarınızı, bebek kıyafetlerinizi süslemede veya toka yapımında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hazır bir şekilde 8 adet yaprak ve 8 adet papatya var. Eğer arzu ederseniz farklı modelleri de sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde hazır paketli halinde size gönderiyorum. Gri renge ben pembeyi, sarıyı ve yeşili çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Hemen bakalım, şöyle bir deneyelim. Bir tane küçük yaprağımız var. Bir tane büyük yaprağımız var. Bu da krem rengi iple yaptığımız ortası sarı çiçeğimiz. Bir de şöyle açık renk yaprağımız var.
Yine bir büyük, bir küçük. Onu da mesela ortası mor renkli. Bakın. Bence ikisi de çok güzel oluyor ama sanırım koyu renk daha çok dikkatimi çekti. Koyu renk ve sarı çiçek. Ortası sarı. Düğme olarak da sarı da olabilir. Ortası sarı olduğu için. Dediğim gibi griye pembeyi de yakıştırıyorum. Pembe de olabilir ama sanırım sarı renk daha çok yakışıyor. İsterseniz bu şekilde tek taraflı yapabilirsiniz. Bu şekilde sadece bir tarafını, sağ tarafını veya sol tarafını fark etmez. İsterseniz de benim bir önceki sarı yakada yaptığım gibi çift de yapabilirsiniz. Bence ikisi de çok güzel duruyor. Çok hoş yakışıyor. Bunları buraya dikeceğim arkadaşlar. Ben sağlam olması açısından dikmeyi tercih ediyorum. Sizler yapıştırabilirsiniz de. Tercih tamamen size kalmış. Misina ile de dikebilirsiniz. Arkasından görünmemesi açısından. Ama ben böyle ince ince aralardan girerek yaptığım için normal dikiş ipi kullanıyorum. Dediğim gibi tercih tamamen size kalmış. Ben tamamen montajını yapayım bunları. Buraya dikeyim. Düğmesini de dikeyim. En son yine kapanışta görüşelim sizlerle. Evet arkadaşlar, ben düğmemi, çiçeklerimi ve yapraklarımı diktim. Yakamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın bu rengi de gerçekten çok güzel oldu. Bu da videonun başında göstermiştim. Bir önceki çalışmam. Bu da bu şekilde sizlerle beraber yaptığım çalışma. İkisi de gerçekten çok güzel oldu. Birbirleriyle olan renk uyumları da çok hoşuma gitti. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, videolarımı beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bunları örnek çıkarmak için yapmıştım. Bunu sizinle beraber yaptık. Bunu da daha önce örnek çıkarmak için yapmıştım. Bunun çantası da var. Yapıyorum şu anda. Daha sonra tokasını da yapacağım. Onları da sizlerle yine tek tek paylaşacağım. Bunları hazır örülmüş bir şekilde ücretsiz kargo seçeneğiyle dolap hesabıma koyacağım. İsterseniz oradan satın alabilirsiniz. Dolap hesabımı da açıklamalar kısmına paylaşacağım sizlerle birlikte. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki örgü projelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.